Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi videoma başlamadan önce biliyorsunuz ki benim ikametgah ettiğim yer İzmir. İzmir'de geçenlerde büyük bir deprem oldu. Depremde bayağı bir korkulu anlar yaşadık. Bayağı bir kötü geçti o günler. Şu anda yıkılmış olduğu bölge benim civarımdan bayağı bir uzakta bir yerde. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Hastanede olanlara Allah acil şifalar versin diyorum arkadaşlar. İnşallah Allah bu korkuyu tekrardan bizim Türkiye'mizde herhangi bir yere, yani bu Müslüman aleminin bulunduğu her yere yaşatmaz inşallah. Şimdi arkadaşlar videomuza başlamadan önce bugün Google Earth üzerinde bir çalışma yapacağız. Şu şekilde Google Earth 1, daha sonra Surfer çalışmamız olacak. Daha sonra da Paint'te çalışmamız olacak. Yani bu üçüyle arasında bir çalışmamız olacak. Şimdi çalışmamız değişik bir çalışma olacak. İlk önce verilerimizi buradan alacağız. Daha sonra Surfer'den işleyeceğiz. Daha sonra renk skalası olarak buradan devam edeceğiz. Zaten açılmış burada. Şimdi yerimize gelelim. Daha önce kafama göre bir yer denk getirmiştim ben. Bir işaretleyelim dedim. Oraya bir inelim. Normalde Google Earth üzerinde gezerken denk gelinmiş bir yer. Sadece dikkatimi çekti. Bir kontrol edelim dedim ne var ne yok gibisine. Şimdi arkadaşlar ilk başta bazı arkadaşlarım işte videolarda çok hızlı hareket ediyorsun diye. Çok da yavaş yaptığım zaman da çok saatte ilerleme yapacak. Onun için elimden geldiğince orta halli yapmaya çalışalım. Şimdi ilk önceki videolarımda dikkat ederseniz karman çorman yuvarlak yuvarlak yapıyorduk arkadaşlar.
Şimdiki daha sonraki videolarda da böyle düz düz yapmaya başladık. Paralel paralel yapmaya başladık. Sanki bana bu şekil biraz daha iyi gibi geldi. Bazı arkadaşlar otomatik taramayı tavsiye ediyorlar. Otomatik taramayla daha iyi olur diyorlar. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü imkan varsa elinizde yapabilirsiniz. Deneyin, çalışın. Ben her zaman diyorum kendinizi geliştirin, bu şekilde kalmayın diye. Ben de elimden geldiği sürece bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki bundan önceki videomuzda fotoğraf makinesi ile ilgili bir video çekmiştik. O fotoğraf makinesi, vallahi neymiş o fotoğraf makinesi öyle. Yani yağdıran da yağdırdı. İnananlarla inanmayanlar arasında kapışma olacak neredeyse. Onun için yapacak bir şey yok. Ben o videoda ister inanın ister inanmayın diye defalarca söyledim. Bizim define aleminde biliyorsunuz ki hani insan inanmak istediğine inanıyor. Orada yapacak bir şey de yok arkadaşlar. İsteyen istediğine inanır, istediğine inanmaz. Buna da hani isteyen inanır, isteyen inanmaz. Çoğu kişi söylüyor mesela sallıyorsun, sallıyorsun gibisine. Sanki bu videoları çeken tek benim. Yani şu Türkiye'de şu uzaktan algılama videosunu tek çeken adam benim. Adam bana yazıyor. Her neyse videomuza dönelim. Buraya işaret diyelim. Enter dedik. Daha sonra gelelim. Sağ tıkladık. Yeri farklı kaydet. Masaüstü KML dedik. Okey, indirdik. Şimdi buraya geldi arkadaşlar bu. Buradan ne yapıyorduk? Tekrardan Chrome'umuzu açalım. GPS'mizi tıklayalım. Burada bazı arkadaşlarımız çok sorun yaşıyor. Ben elimden geldiği kadar da burada yapmaya çalışıyorum, gösteriyorum. Hatta bunun üstüne çok durduğum videolar da var. Arkadaşlar mesela başka videodan başlayınca tabii görmüyorlar otomatikman. İlk önce plain text diyorsunuz arkadaşlar. Buradan dosyaları seçiyorsunuz. Daha sonra buradan en iyi görüntü yerini seçiyorsunuz. Bunu seçeceksiniz. Convert dediğinizde şimdi sayfa gelecek. Şimdi bazı arkadaşların dediği sayfa mesela enlem boylam geliyor ama yükseklik ayarı gelmiyor diye. Yükseklik ayarı burada gelmiyorsa IP'nizi değiştirin. IP'nizi değiştir. Olmuyorsa bununla girin. Yani farklı farklı internet tarayıcılarıyla girin. Tamam mı arkadaşlar? O zaman girer. Hani bir şekilde çıkar bu karşınıza. Hani ben bu uydurmuyorum. Kendisi çıkıyor. Gelelim şöyle. Ben şimdiye kadar da bir sorun yaşamadım yani. Download diyelim. Sayfa indi. Bunu da alalım buraya. Bunda da bir işimiz kalmadı. Sağ tıklayalım. Yeniden adlandır.
İşaret şöyle kaldı yarım. Şimdi geldik Surfer'e. Buradan işlemimize devam edeceğiz. Buradan New Plot diyorsunuz. Fileye geldiniz arkadaşlar. Pardon. Şu sarı dosyaya tıkladınız. Buradan masaüstü diyorsunuz. Dosyayı kaydettiğiniz yere tıkladınız. Excel olarak açılacak. Bu şekilde buraya geldiniz. Sağ tıklayın. Delete. Şuradan sayfa üstü çıksın. Buradan delete. Bu T'yi de siliyorsunuz. Bazı arkadaşlar T'yi silmeden yapıyorlar. Heyecanlanıyorlar mı bilmiyorum. Save as dedin. Masaüstü. Buradan dat dedin. Kaydet. Daha sonra pilot 1'e geldik. Bakın arkadaşlar, bu buraya geldi. İkinci, üçüncü dosyamız da geldi. Tekrardan geldik. Buradan grid dediniz mi? Grid data. Browse dediniz buradan. Geldiniz aşağı dataya. Dataya geldiniz. Buradan ters döndürüyorsunuz arkadaşlar. Filter data dediniz. Buradan istediğinizi deneyin. Şuradan istediğinizi deneyin. Önünüzde bilgisayar, önünüzde program, istediğinizi deneyin. Median Z ok dedik. İleri dedik. Daha sonra buraya geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, kareye aldığını söylüyor burada. Geldik buraya. Şuraya tekrardan gelelim. Şuraya 90 diyelim. İleri geldik. Data min, data max. Bunu kaldırdık. Son dedik. Evet. Hayır. Buradan şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Calculus. Geldiniz. Tıkladınız. Önce buraya gelmeden önce şunu göstereyim. Dosya bak, bir tane daha dosya geldi buraya. Dördüncü dosyamız. Şimdi Calculus'a geldik. First diyoruz arkadaşlar. Bu sefer geldik filtreleme işlemine, yani işlemeye. Tıkladık. Burayı da 90 dedik. İleri. Okey. Bu çıktı. Bunu köşeye alalım. Bir daha geldik. Laplacian dedik.
Şimdi arkadaşlar mesela bu videoda yaptığım ayar diğer videoda yoktur. Öbür yaptığım videoda bu ayar yok. Yani her videoda değişik ayarlar yapıyorum arkadaşlar. Siz de kafanıza göre belirgin yerlere ayarları yapın. Çoğu kişi ne kadar da dese ki bu işlerle ilgili yeraltı görüntülemede odur budur olmuyor. Ya oluyorsa oluyor, olmuyorsa da olmuyor. Ya sanki para alıyorum milletten. Gel diyorum sana diyorum parayla göstereyim. Yap işte yani eline mi yapışacak? Ya bedava al işte ya, bedava. Allah Allah. Adam diyor yükseklik ayarıyla diyor yeraltı mı görüntülenir diyor. Ya tamam sen yapma. Sen yapma. Ben en başta söylüyorum. Enlem var, boylam var, bir de yükseklik var. Yüksekliği gösteriyor. Biz kendimize göre bir şeyler yapıyoruz ya. Oyalanıyoruz diyelim hani. Kendimize göre oyalanıyoruz. Sen karışma. Sen çekil köşeye. Beni böyle bizzat takip edip de böyle alta böyle iğneleyici yorum yapanlar var, böyle tipler var. Onlara söyleyeyim. Sen çekil kardeşim köşeye. Sen izleme. Geçelim. Laplacian dedik. Tekrardan. Bu ikinci. Bunları sileceğiz daha sonra. Sadece görün diye yapıyorum arkadaşlar. Geldik buraya. Median Z dedik. Burayı 11'e 11. Geldik. 90 dedik. İndik. Şuradaki ayarı ellemiyorum. İsterseniz kurcalayabilirsiniz. Geldik. Out dedik. Evet dedik. İşliyor şu anda. Tamam da şöyle bir şey çıktı. Bunu ayıralım şöyle 1 diye. Ya da şöyle ayıralım. Daha sonra geldik. Lower dedik. Bunu da 11 dedik. Bunu da 11 dedik. İndik. Out dedik. Tekrardan geldi şuraya. Daha sonra şunları ya da şöyle bir silelim. Kafanız karışmasın. Bakın şöyle silelim. Şunu da silelim. Bu lower. Lower'dı. Geldik. Buradan Laplacian 1 dedik. İndik. Out dedik. Şunu da şöyle koyalım. Tekrardan buraya calculus dedik. Laplacian out.
Okey. Şu calculus olduğu için bunu silelim. Bununla bir işimiz yok. Tekrardan buradan maksimum median diyelim. 11. Bunu da 11. Buraları artık ellemiyoruz arkadaşlar. Geldik. Out dedik. Geldik. Tamam. Şu üç resim bize şimdilik yeter. Tıklayalım burayı. Buradan tıkladık. Buradan geldik. Uydu dedik. Şöyle bir değiştirelim. Geç. Tamam. Bu böyle kalsın. Bunu da şunun bir rengini açalım. Açıldı. Şunu da gelelim. Şunu da detay diyelim. Şuna da rengini açalım. Geldik. Detay diyelim. Kafamız karışmasın diye. Bunu da buraya yapmamız sebebi rengi açılıyor sadece. Başka bir şey yok. Bunu geçtik. Şuna gelelim. Bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Sağ tıklayalım. DLT diyelim. DLT diyelim. İşlemimizi bunun üstünde devam edelim. En son tekrardan şey yaparız. Değiştiririz. Şuradan bir rengini değiştirelim. Load diyelim. O da CLR diyelim. Değiştir. Saydam demiş. Hemen hemen kullandığımız bütün renkler şey yapıyor. Çıkartıyor. Bir de arkadaşlar şurayı şey yapayım. Mesela arkadaş geliyor burayı yaparken şurayı kapatıyor. Bunu da kapatıyor, gidiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok kişi soran oluyor. Hani adam belki format atacak neredeyse, bunu bulamıyor. Şuraya geldin. Bak View yazıyor. Tıkladın. Buraya geldin. Buradaki bütün kutuları doldur. Bak ne var? Burada bir dolu. Bu iki dolu. Neymiş? Bu bir. Bu iki. Tamam. Bak geldi. Ya bu sorun ya çok basit bir şey ama çok kişi sorun yaşıyor bunun arkadaşlar.
Buradan geldik. Buradan import diyelim ilk önce. Masaüstü. Buraya işaret dedik. Daha sonra tekrardan bir tıklayın. Bak şu şekilde yapmak isteyenler de olabilir aranızda. Şöyle biraz aç aç aç. Şöyle. Hatta şöyle bir şey yapalım bir dakika. Daha güzel olacak. Tıklayayım. Şunu bir döndüreyim bakayım nasıl olacak. Açılacak mı? Döndürelim şöyle. Şimdi şu rengi hatta şöyle. Şu renk siyah ya. Şurayı beyaz yapayım. Bak etraf beyaz oldu. Çok güzel oldu. Burada istediğiniz rengi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Okey dedik. Geldim. Şuradan. Şuradan birazcık şöyle biraz saydamlığını düşürdük. Şu şekilde. Generale geldim. Şu kontest diyelim. Tamam mı? Bak şunları kaldıracağız. Şunu, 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 şunu da kaldırdım mı tamamdır. Şimdi geldim buraya tekrardan import diyelim. Masaüstü. Buraya TR TR diyelim. Kafa karışmasın. Masaüstü. Okey dedik. Gitti. Geldik. Şimdi ne demiştik? Bunu ayıralım. Bir TR demiştik. TR1. Şunun yanı. İşaret demiştik. Yok bu değil. İşaret demiştik. 1, işaret 2. Şimdi biz TR daha iyi, daha iyiydi. Tıkladığımızda bakın arkadaşlar saydam şekilde belli oldu. Hemen şunu kaldıralım. Tamam, şunu da yok edelim. Bak. Bak şuradan görüyor musun? Şu kadar almıştık. Bu kadarı çıktı. Bu şekilde de saydamlığı çıktı. Etrafında pürüzsüz bu şekilde. Hani size gösterenler oluyor ya. Ha, şaşırıyorsunuz. İşte bak bu şekilde oluyor. Güzel şekil. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Diğerini yaptık mı? Hemen onu yapalım. Şöyle bir çekeyim. Diğeri de buydu. Hemen kaydırabilir. Tıklayayım. Hemen üstüne geldi zaten. Tamam mı arkadaşlar, bakın. Cillop gibi. Şimdi bunu indireceğiz. Bunda bir işimiz kalmadı. Şunu ayıklayalım. Şuraya.
Tamam mı? Şunları da şuraya ayıralım. Tamam. Bunlar bunun. Geldik. 3 boyutlu olarak bakalım. Bakalım ne yapabiliriz. 3'te. En son ekran kartımda bir yazılımı silinmişti. O yüzden olmaz diyor. Evet. O zaman biz de olmazsa buradan yaparız. Buraya gelelim. 3'te şunu tıklarız. Geldik. Out. Bu şekilde de bakabiliriz arkadaşlar. Tamam. Durumuna. Gelelim buraya Map Tools. Şuradan trackball dedik mi döndürebiliyorsun arkadaşlar. Bu şekilde bize bir görüntü verdi. Çok karma karışık bir şey burası. Bunu geçelim. Burayla şimdi bir işimiz yok. 3 boyutlu olarak inelim sayfamızı. Şuradan Paint Text'imizi açalım. Bakalım şeyi kabul edecek mi? Resmimizi kabul edecek mi? İşaret. Tamam. Bu şekilde geldik. Açtık. Bu şekilde geldik arkadaşlar. RGB dedik. Biraz aşağı. Hiç Voxel'e falan sokmadım. Voxel'le uğraşmayalım. Şimdi ders bakarsanız bak hatlar daha çok belli oldu. Gördünüz mü? Hatlar daha böyle belli oldu sanki. Daha böyle güzel gibi görünüyor. Sanki bu şekil daha güzel gibi oldu. Şöyle okey diyelim. Tekrardan geldik. Bir daha bakalım. Kurcaladım, daha fazla açıldı etraf. Şöyle bir döndürelim. Şekil şemal daha çok belli oldu gibi.
Aynen, şunu da okey dedik. Arkadaşlar görüntümüz bu şekilde çıktı. Şöyle dikkat ederseniz değişik değişik görüntüler var. Buraya oda diyebilirsiniz. Mezar diyebilirsiniz. Boşluk diyebilirsiniz. Buraya giriş diyebilirsiniz. Gaz diyebilirsiniz. Yani ne istiyorsanız buraya izin alıp çalışmadıktan sonra buraya hiçbir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Ne oldu? Çünkü ne olduğu belli değil burada. Ya işi bilir arkadaşlar yükseklik diyor. Onların dedikleri gibi yüzeysel şekiller. Ya da yerin altı verdiği şekil bu. Tabi bunu da çalışmadan göremeyiz, bilemeyiz. Durum bu arkadaşlar. Güzel bir şekil oldu. Hatta bunu şey üstü yapayım. YouTube'daki videomun resmi de yapayım. Güzel oldu. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu PaintEx güzel, beğendim ben bunu. Bununla ilgili güzel güzel çalışmalar yapacağız daha. Daha bu bitmedi. Bunun ciğerini sökeceğiz. Fotoğraf makinesiyle arazide çekim yapacağım. Arazide, sizin için arazide çekimler yapacağım. Ondan sonra bir de bir telefon uygulaması var bilirsiniz. Scorpion diye. Scorpion'u da parayla aldım. Onu da parayla aldım. Telefonumda yüklü. Bu en son kullandığımız scanner programını da parayla aldım. O da yüklü. Onun fullüyle Scorpion'un da orijinaliyle beraber arazide çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Birebir nasıl işlem yapıyormuş onun hepsini göreceğiz. Tamam arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Şimdiden teşekkür ederim. Beni izleyip dinlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.